Bu adamın ismi Kürşat ve kendisi imkansızı denedi. 7. yüzyıl Asyası. Göktürk Kağanlığı yıkılmıştı. Türk boyları Çin'in Tang Hanedanı yönetimi altına girmişti. Çin, Türkleri kontrol etmek için prensleri ve beyleri rehin tutuyordu. Çin sarayında bir tutsak. Ama bu tutsak sıradan biri değil. Kürşat, Göktürk hanedan soyundan bir adam. Kağanlığın yıkıldığını gördü ama inancını kaybetmedi. Her gece zincirler arasında aynı düşünce yankılanıyordu. Bir gün yeniden yükseleceğiz. Kürşat, 40 sadık savaşçısıyla gizlice bir araya geldi. Plan son derece tehlikeliydi. Çin imparatorunu kaçıracak, onu rehine alarak Türk halkının özgürlüğünü isteyeceklerdi. Bu sadece bir isyan değil, bir mesajdı. Türkler teslim olmaz. Kılıçlar bileylendi, zırhlar kuşanıldı. Her biri biliyordu. Geri dönüş yok. Ama kimse tereddüt etmedi. Çünkü hepsi aynı amaç için oradaydı. Bağımsızlık. Kürşat ve 40 çerisi Çin sarayına doğru ilerliyordu. Fırtına büyüdükçe adımlar hızlandı. Şehir sessizdi. Sadece gök gürlüyordu. Saray kapıları önünde sessizlik bitti. Oklar fırladı, çelik çeliğe çarptı. Kürşat ve adamları ilk anda üstün geldi. Çin askerleri şaşkına dönmüştü. Kısa sürede Tang sarayının ortasında tam bir kaos yaşanıyordu. O an bir avuç Türk savaşçısı imparatorluğun kalbine korku saldı. Kürşat, imparatorun taht salonuna kadar ilerledi. Ama imparator orada değildi. Fırtına yüzünden saraydan çıkmamıştı. Alarm çanları çalmaya başladı, saray askerlerle doldu. Kürşat artık biliyordu. Bu bir kurtuluş değil, bir son savaştı. Saray alevler içindeydi. Kürşat ve adamları çevrilmişti ama geri çekilmedi. Her biri sonuna kadar savaştı. Onlar için önemli olan zafer değil, onurdu. Tarihçiler Kürşat'ın son anlarını tam olarak bilmiyor. Ama efsaneye göre o gece saraydan birkaç adamıyla kaçmayı başardı. Fırtına hala devam ediyordu. Bir nehir geçmeye çalışırken şimşek gökyüzünü yardı ve Kürşat gözden kayboldu. Cesedi hiçbir zaman bulunmadı. Bu yüzden bazıları Kürşat ölmedi, sadece rüzgara karıştı der.